Şu ana kadar verilen tüm ücretlerin hepsi istisnasız bir şekilde enflasyon altında kalmıştır. Bakın 7 dönem toplu sözleşmeyi geride bıraktık. 2 yılda bir yapıldığı için 14 yıl boyunca alınan tüm artışlar enflasyon altında kaldı. 7 dönemi de saymayacağım ama sadece son birkaç dönemi özellikle belirtmek istiyorum. Bakın 2022 yılında alınan artışlar sadece 5 artı 7 yani 12 idi. Enflasyon kaç çıktı biliyor musunuz? 64 çıktı.
Evet.
2023 yılında 8 artı 6 yani 14 artış verildi. Enflasyon 67 çıktı. 2024 yılında 15 artı 10 yani 25 verildi. Enflasyon 44 çıktı. En son günümüzde 2025 yılı için 6 artı 5 yani 11 verildi. Ama enflasyon daha 7 ay dolmuşken 19 çıktı. Yıl sonu bu 30 çıkması öngörülüyor. Bizim en büyük itirazımız şu. Bize Merkez Bankası enflasyon hedefi üzerinden artış verilmeye çalışılıyor. Bakın Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi Allah aşkına sizler de bu sürecin içerisindesiniz.
Evet.
Bir kere tuttuğunu gördünüz mü?